22.3 milyar. Bu ülkede faturasını ödeyemeyen, kurutma makinesiyle çocuğunu ısıtmaya çalışan, aile üyelerini kaybeden emekçiler var, yoksullar var. Ay sonunu nasıl getireceğiz diye kara kara düşünen milyonlar var ve birileri buralarda sefa sürecek. Öyle sanıyorlar. Bakın sadece bir aile, bir aile arkadaşlar 22 milyar liranın üzerine sadece bir yılda konuyor. O 22 milyar liraya sadece ona el koyduğumuzda 376 bin öğrenciye aylık 5 bin lira burs verebiliyoruz. 210 bin kapasiteli 2100 mahallede kreş kurabiliyoruz. 500 spor tesisi yapabiliyoruz. 6 milyon kişinin faturasını ödüyoruz. Ama bu para her yıl bizim kaynaklarımızla bu asalaklara verilen teşviklerle bunların karına daha fazla kar olarak gidiyor. Memleketin